Selamlar, onuncu video ile devam ediyoruz. Daha doğrusu onuncu bölümde devam ediyoruz. LINQ ile koleksiyon işlemleri. Aslında bu video biraz e, özet niteliğinde olacak ve birkaç tane de koleksiyonlarla alakalı e, metot göstermek istiyorum sizlere. Toplam üç ana başlık altında bu konuyu inceleyeceğiz. Bu bölümü tamamlayacağız. Koleksiyonlardan eleman çekme işlemlerini göreceğiz. Zaten gördüğümüz bazı metotlar vardı. Yine aynılarını hızlı bir özet olarak göstereceğim. Koleksiyonları manipüle etme, işte ekleme, çıkarma, güncelleme işlemleri nasıl yaparız? Bir de nested koleksiyonlarla çalışmayı tekrar bir hatırlayacağız. Daha önce zaten e, Select Many ile alakalı bir çalışma yapmıştık. Burada yine bir hatırlamış olacağız. Sonra da bölümün sonuna geleceğiz. Artık bir tane bölümümüz kalıyor bu videodan sonra. on birinci bölümde LINQ eğitim serisini tamamlamış olacağız. Vakit kaybetmeden Visual Studio tarafına geçelim. Her zaman olduğu gibi Visual Studio tarafını boşalttık ve e, branch'imizi açtık. README dosyamıza da eklemeleri yaptık. Öncelikle koleksiyondan eleman çekme işlemleri için bizim göreceğimiz aslında temelde dört tane metot vardı. Yani daha doğrusu bu sınıf altında bunları sıralandırabiliriz. First vardı, first or default vardı. Hatta şöyle yazalım. Daha sonra single, single or default vardı. Bu sefer de yeni bir aslında metot görüyor olacağız. Element at ve element at or default'u göreceğiz. Sınıflandırma yapacak olursak eğer bunları ne diyebiliriz? Eleman çekme işlemleri diyebiliriz. Sırasıyla değinelim. Hatta şunların tepesinde şöyle bir numbers şeklinde bir tanımlama yapacağım arkadaşlar. New list, daha sonra integer on, yirmi, otuz, kırk şeklinde tanımlamalarımızı yapalım. Şimdi ben first elemanı almak istiyorsam ne yapmam gerekiyordu? Şöyle first, hatta result diyelim de tekrar tekrar aynı şeyleri kullanmamış oluruz. Result dedim. Şurada da console nokta writeLine ile birlikte bu result'ı yazdıracağım. Şöyle şuraya aldım. Buradan devam ederiz. Numbers nokta first dediğim zaman direkt olduğu gibi ne yapacaktır? İlk item'ı çekecektir. Bunun detaylarına girmiyorum. Exception durumu olması gibi konuları zaten biliyorsunuz. Ne yapacak bana? on değerini döndürmesi gerekir. Hemen bir çalıştıralım. Gördüğünüz üzere on değerini döndürdü. Böyle çıktı olarak da yanına on yazabiliriz. Şuraya da açıklama satırı yaptım. Tekrar result dedikten sonra hatta şöyle yapalım ya. Şurası şöyle olsun arkadaşlar. Result'ı şöyle alalım. Buradan devam ederiz. Sonuçta en son atanan değer geçerli olacaktır. Numbers nokta first or default dediğimiz zaman da yine bize on değerine getirecektir. Ama diğeri herhangi bir eleman bulamazsa, şuradaki predicate'e göre bulamazsa ya da mevcutta listenin içi boş olursa exception fırlatıyordu. Bunu biliyoruz. Yine ben yani on sonucunu göreceğim kısacası. Default'un peki avantajı neydi? Boş bir liste olduğunu düşünelim. Şöyle empty list diyelim. Şunları kaldırabiliriz. İlk atamayı yapmamış olacağız. Şöyle bırakıyorum.
Empty list'i eğer ben burada numbers yerine koyarsam sıfır değerini görmeyi beklerim. Çünkü integer'ın varsayılan değeri neydi? Sıfırdı. Single tarafına geçebiliriz. Bunları anlattık. Single tarafında ne var? Single'da koleksiyonda bir tane eleman varsa onu döndürüyordu haliyle. Eğer birden fazla eleman varsa da hata fırlatıyordu. Default'u da koleksiyon boşsa varsayılan değeri döndürür. Ancak birden fazla eleman varsa yine hata fırlatıyordu. Hata fırlatması durumu ikisi için de zaten geçerliydi. Örnek olarak şöyle yapabiliriz. Mesela result dedikten sonra numbers nokta single diyelim ve çağırmaya çalışalım. Bakalım hatayı alacak mıyız? Bu arada şunu en sona alalım. Şöyle bir çalıştıralım. Bakın direkt single'da patladı zaten. Bunu biliyorduk. Aynı zamanda single or default'u deneyelim. Şunu açıklama satırı yapalım. Çalıştıralım. Bakın yine patladı. Çünkü içeride birden fazla eleman var. Listenin boş olduğu durumda bu default patlamayacaktır. Gördüğünüz gibi default değeri döndürdü. Ama aynı şeyi bunun için söyleyemeyiz. Yani empty listi yine buraya koymuş olsam ben içerisi boş olsa da exception fırlatacak. Bunları zaten biliyoruz. O yüzden şöyle hızlıca geçiyorum bu konuları. Şöyle şurası durabilir. Çok önemli değil. Şimdi yeni öğreneceğimiz şey ne? Eleman at, eleman at or default. Eleman at içerisine bir indeks değeri alacaktır. Belirtilen indeksin indeksteki de elemanı geri döndürecektir. Eğer indeks aralık dışındaysa da hata fırlatacaktır. Ne demek istiyoruz? Şuraya hemen tekrar result yazıyorum. Benim listem neydi? Numbers'tı. Numbers'ın eleman at dedikten sonra indisi bildiriyor. Şimdi sıfırdan başlayacağını düşünürseniz, sıfır, bir, iki diye gideceğini düşünürseniz eğer, burada örnek veriyorum bir dediğim zaman aslında yirmiyi dönmesini ben beklerim. Gerçekten de öyle olacak mı? Hemen bir çıktıya bakalım. Evet, yirmi değerini döndü. Peki bu sıfır, bir, iki, üç diye gidiyor. Yani dört elemanlı maksimum üçe kadar gidebilir. dört dersem ne olur? Exception verir. Aralık dışında olduğunu bize söylemiş oldu. Şimdi şu kalsın. Şurası da bir kalsın. Şunu açıklama satırı yapalım. Şunun exception fırlattığını zaten gördük. Peki burası dörtgen ben şurayı or default olarak verirsem ne olur? Herhangi bir exception patlatmayacaktır. Ee, sıfır değerini dönecektir. Default değeri çünkü bizim bu liste özelliğine baktığımız için, bu bir integer liste olduğu için de default değer olan sıfırı dönecektir. Bu da yeni görmüş olduğumuz metodumuz oldu. Şimdi işin bir de koleksiyonları manipüle etme tarafına gelebiliriz. Onu da yine şöyle aşağıya doğru enterlayalım. Şuraya gelin bir açıklama yazalım. Koleksiyonları manipüle etme diye bir açıklama yazabiliriz. Add ve add range'leri göstereceğim. İki tane metodu göstereceğim size burada. Add ne yapıyor? Koleksiyona bir tane eleman ekliyor. AddRange de aslında bir liste olarak koleksiyon üstüne koleksiyon ekliyor gibi düşünebilirsiniz. Mesela benim yukarıda numbers dizim var değil mi? Daha doğrusu listem var. Bu listenin içerisine ben add diyerek dördüncü yani dört değerini ekleyebilirim. on, yirmi, otuz, kırk diye gidiyor haliyle. dört değerini eklediğim zaman buraya aslında bir beşinci eleman gelmiş oluyor. Hatta gelin erişimi de şöyle yapalım. Result'ın içine atarken şöyle gösterelim. Eleman at'i kullanalım.
Şunu kullanabiliriz. Or default'lu halini kullanabiliriz. Normalde biz dördüncü indise erişemiyorduk hatırlarsanız ki. Hatta şunu kafa karışıklığına sebebiyet vermesin diye elli yapacağım. elliye ekledim. Dördüncü indis aslında beşinci eleman olacaktır. Ben result'ta bunu görebilmeliyim. Bakıyorum, görebilecek miyim? Evet. Görebildim. elli olarak geldi. Bir de bunun e, koleksiyon üstüne koleksiyon ekleme e, versiyonu var. O da AddRange ile yapılıyor. Yani şöyle düşünebiliriz. Numbers nokta AddRange derseniz eğer buraya bir liste alacaktır. Bakın, empty listeyi almaya çalıştı ama empty listenin içinde tabii ki herhangi bir değer yok. Direkt buradan da atama yapabiliriz. İkisini de göstereyim. Şöyle numbers iki diyeceğim şu kısma. Bu yeni bir liste olduğunu düşünün. Ve içinde de şöyle altmış, yetmiş ve seksen değerlerine sahip olsun. Numbers ikiyi numbers'ın üstüne ekleyeceğim. Şöyle for each kullanacağım. Numbers'ı şuraya verdim. Item olarak yazdırsın. Şunu da şuraya alalım. Hatta şunları da şuraya alabiliriz arkadaşlar. Buraya item'ı yazdırsın. Ekranda onu görelim. elliyi görmezden gelin. on, yirmi, otuz, kırk, yetmiş, seksene kadar gitti. Yani üstüne listeye eklemiş oldu. Diğer varyasyon da şu. Hemen şu AddRange'i kopyalayacağım ve üsttekini açıklama satırı haline getireceğim. Listeyi direkt burada da tanımlayabiliriz. Yani illa bir yerde bir tanımlama olmak zorunda değil. Bir metot sonucunda bir dönüş değerini de direkt buraya aslında verebilirsiniz. Önemli olan burası bir enumerable olan collection alması olacaktır. Şöyle yapalım. Üstteki altmış, yetmiş, seksendi ya. Mesela doksan, yüz, yüz on diyelim. altmış, yetmiş, sekseni zaten eklemeyecektir. Çünkü ona açıklama satırı yaptık. Bunları ekleyecektir. Çık diye bir bakalım. Gördüğünüz gibi burada doksan, yüz, yüz onu da bize göstermiş oldu. Şimdi remove, remove at ve remove all metotlarını görelim. Şimdi bu metotlarda remove bir tane value alır. Belirtilen değer değeri de koleksiyondan siler. Remove at koleksiyondaki indisi söylersiniz. O indeksteki değeri siler. Remove all da koşul sağlayan elemanları siler. Yani çoklu silme işlemi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi hepsini bir örnekleyelim burada. Şu kısmı açıklama satırı yapacağım. Şuraya geldim. Şimdi yukarıda benim numbers'ım tanımlıydı zaten. Numbers nokta remove dedikten sonra şöyle mesela kaç vardı burada? yirmi vardı. yirmiyi silebiliriz. Benim e, buradaki listemde on, otuz, kırkı görmem gerekir. Numbers'ta bakalım bunu görebilecek miyim? Hatta şunu şöyle aşağıya almış olsam daha iyi olur. Açıklama satırından da kurtaralım. Çık diye bakalım. on, otuz, kırk diye gidiyor. Yani ortadaki, aradaki daha doğrusu yirmiyi silmiş oldu. Aynı zamanda remove at var demiştim. Remove at de ne yapar? İndeksteki elemanı siler. Yani şöyle düşünebiliriz. Yani yirmiyi sildiysem on, otuz, kırk kaldığına göre üç indisli bir eleman aslında ortada kalmış oldu elimizde. AddRange'de buradan gelen de tabii ki üç tane eleman var. altı elemanlı, yani beşinci indise kadar gidebilir. O zaman ben beşinci indisi ne yapabilirim? Burada silebilirim. O da zaten yüz ona tekabül edecek. Karşılık gelecektir. Bir bakalım. Hem listede yirmiyi hem de yüz onu görmemem lazım.
Baktığımız zaman elliyi görmezden gelebiliriz. Hatta kafanız karışmasın. Ee, şuradaki konsolu kapatacağım. Liste üzerinden çünkü işlem yaptığımız için. on, otuz, yirmi yok gördüğünüz gibi arada. otuz, kırk, elli buraya kadar olan zaten listenin kendisi. Şurada da numbers'a bir add diyerek elliyi de eklemiştik. Onu unuttuk tabii ki. Onunla birlikte aslında doksan, yüz, yüz on oluyor. beşinci indis yüze denk geliyor. Şu aradaki dediğim gibi e, ekleme işlemini burada unuttuk. Benim dediğimin doğru olabilmesi için şunun olmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi yüz onu silmiş oldu. Tamam, bunu da anladığınızı düşünüyorum. Bir de ne vardı? Remove all vardı. Remove all şöyle, burası şöyle, hatta şöyle yaptığınız zaman size ön izleme olarak sunacaktır. Der ki predicate vereceksin buraya. Eşleşenleri ben orada silebilirim diyecek. Bizim predicate'imiz ne olabilir? O zaman şöyle x nokta diyemeyeceğim çünkü obje değil, bu bir e, integer değer. Şu aradaki silme işlemlerini bir kaldıralım da kafamız karışmasın. Result'ı şurada AddRange ile ikinci listeyi de eklemesin. Tamam. Şunların hepsini arkadaşlar ben bir açıklama satırı yapacağım. Tamam. Numbers'ta on, yirmi, otuz, kırk değerleri var. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. X'in o anki sayının modunu alırım. ikiye göre modunu almış olsam eğer kalan sıfırsa çift sayıları uçurması gerekir. Şimdi bunların hepsi çift sayı. Ee, şöyle yapmak lazım. Mesela şuna yirmi bir, şuna da kırk bir diyelim. Tek sayıda olsun. Gördüğünüz gibi yirmi bir ve kırk bir kalacaktır. Çift sayıları temizleyecektir. Remove all metodu bu sayede, bu predicate sayesinde. Bu metotları da gördüğümüze göre arkadaşlar artık size şeyde gösterebilirim. Güncelleme, update dediğimiz işlemi de gösterebilirim. Şuraya da güncelleme diyeceğim. Bunun için daha önce kullanmış olduğumuz select metodunu biliyorsunuz. Aslında bu güncelleme işlemi için kullanılabilir. Mesela yukarıda bizim numbers'ımız vardı zaten. Numbers nokta şöyle nokta select, tabii bir de yazabilirsek. Select deyip işte mevcuttaki item'ı, mesela buradaki mevcuttaki item x olduğunu düşünürsek işte üçe eşitse, tabii bizde üç yoktu galiba ya. Mesela on var. ona eşitse git bu x'i iki ile çarp şeklinde bir şey yapabiliriz. Aksi halde de x'in kendisini dön diyebiliriz. Burada bir condition yazmış olduk aslında. Aynı şekilde şu numbers'ı şöyle şunun içine atabilirim. Tabii şu to list list olacak. Numbers'ı biz list olarak tanımladık. Enumerable olsaydı olurdu. Yani şöyle I enumerable int deseydik burada to list demenize gerek kalmayacaktı. Bu şekilde de kullanım tabii ki mümkün. Burada for each ile bunu ne yapabiliriz? Numbers'ı yazdırabiliriz. Console nokta writeLine ile birlikte number'ı yazdıralım bakalım. Şimdi ne yaptı peki? ona eşit olan. ona eşit olan burada ne vardı? on vardı tabii ki de. E, onu iki ile çarptı. Buraya yazdırdı. Yani güncelleme işlemi yaptı.
Aslında e, obje üzerinden yapmış olsak ki bir sonraki videoda böyle biraz daha mantıklı veri setleriyle işlemler yapmak istiyorum. Onu da gösterip öyle finalize edeceğim, bu eğitimi bitireceğim, tamamlayacağım. Burada sadece metotları tanımak üstüne gittik bu zamana kadar. Böyle genelde kompleks şeyler yapmadık, yazmadık. Bu da bizim güncelleme kısmımız. Basit bir condition'la aslında ilgili listede elemanları güncellememiz mümkün. Son olarak nested koleksiyonlarla çalışma. Bunu daha önce yapmıştık. Bir select many, yani şöyle yapacak olursak nested koleksiyonlarla çalışma şeklinde bir başlık atalım. Burada da select many diyeceğim. Yine numbers diyelim. Şu üsttekileri de açıklama satırı yapacağım. Burayı da çok karışmasın. Numbers dedikten sonra new list diyorum. Liste içinde liste tanımlayacağım. Integer şöyle yapabiliriz. New list integer diyorum. bir, iki, üç yeterli olacaktır. Aşağıya da aynısından koydum. Şunu fazlalık olmuş, sildim. Şimdi baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı burada integer bir liste var. Burada da yine bir liste demişim. Neyden oluşacak peki? Integer listeden oluşan bir liste demişim. Gördüğünüz gibi aslında burada bir nested koleksiyon mantığı var. Burada şunu yapmak isteyebilirsiniz. Bu listelerin içindeki elemanları ben alayım, tek liste haline çevireyim. Bir yerden böyle bir veri geldiğini düşünün. Şu an yaptığımız senaryolar çok aklınıza yatmayabilir ama diyelim ki böyle bir şey geldi. Artık bu iç içe olan, nested olan bu koleksiyonları flatten denir herhalde ona. Öyle bir isim verebiliriz. Tekilleştirmek, düzleştirmek istiyorsanız eğer bu yöntemi kullanmanız mümkün. Mesela var işte flatten list falan diyelim ya. Tamam, böyle olabilir. Daha sonra şu bizim numbers alalım. Select many diyorum. X şöyle to list. Burada ne yaptık? Aslında ben dedim ki x'i al, içindeki x'i dön. Yani x'i aldan kasıt ne? Şunun kendisi oluyor. E bunun itemlarını dön demiş oluyor. Çıktıya baktığımız zaman hatta şöyle console nokta writeLine ile birlikte flatten list'i, e, tabii bunu yazdırabileceğiz mi? Nullable olabilir diyor. Bir şey deneyeceğim de. String join separator'ımız virgül listemizde bu olacak diyorum ve şöyle de bunu kapattım. Tamam, bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde iki listeyi birleştirip yan yana yazdırmış oldu. Normalde ne yapmam gerekirdi peki bunu? Yani şu numbers alıp böyle buraya koyamazdım. Deneyelim. Gördüğünüz gibi istediğimizi vermeyecek. Çünkü bu iç içe bir liste aslında. Ee, yeterince uzun video oldu farkındayım ama son bir şey daha anlatacağım yine bu kapsamda. O da group by. Yani o da nested koleksiyonlar özelini düşündüğünüz zaman aslında aynı şeye tekabül edecektir. Gruplayıp da bir işlem yaptığınız zaman sonuçta orada da nested koleksiyonlarda işlem yapmış oluyorsunuz. Örnek veriyorum, şöyle var işte people deyip new list person dersek eğer da bu person'da tanımlamak lazım. Onun için şöyle yapacağım. Class'ın üstüne arkadaşlar public class person diyeceğim. Burada property'leri tanımlayalım hızlıca. İşte string name olabilir. Integer age olabilir. Name ve age yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tamam.
Burada da new person diyerek aslında bir person listesi oluşturacağımı söylüyorum burada. T entity olarak düşünürsek o kısmı. İşte şurası Mert, yaş oldu otuz. Şöyle age otuz diyebiliriz. People'ı şimdi dikkat ederseniz dediğim gibi iç içe aslında nested obje olmuş oluyor. Bir liste, neyden oluşan liste? Person'dan oluşan bir liste. Bu person'ın her biri zaten obje. Şimdi ben bunu gruplamak istediğim zaman neye göre gruplayabilirim? Age'e göre gruplayabilirim. Ama şurada o zaman yaşı yirmi altı olan bir kişi daha olsun. Mesela Ali olsun. Veli olsun. Şurada otuz olsun. Bu şekilde şöyle yapabiliriz. Gruplamak için kullanabiliriz. Tamam. Var grouped diyebiliriz. By age. İşte yaşa göre gruplanmışlar gibi düşünebiliriz bunu. People'ı group by yaparak neye göre gruplayacağımızı söylüyoruz. People p nokta işte age'e göre yapacağız. Tamam, to list falan diyebiliriz. Listeyle de işimiz yok. Bu direkt enumerable olabilir. Çok problem değil şu an. For each ile birlikte şöyle for each ile birlikte gruplanmış elemanın her biri zaten person'a karşılık gelecek ama benim istediğim bu değil. Şöyle bu bir e, grup olacağı için item olarak düşündüğünüz zaman direkt varla da karşılayabilirim. Çok problem değil dediğim gibi. Person olduğunu bildiğim için de person da diyebilirim dediğim gibi. Console nokta writeLine ile birlikte şimdi yaşa göre grupladığım için person nokta age diyebilirim ya da grup desek daha doğru olacak ya. Bu çok kafanızı karıştıracak. Şurayı unutun arkadaşlar söylediğimi. Grup diyeceğim. Gruplanmış elemanın bana neyi lazım? Key lazım. Çünkü bu person'a karşılık gelmez. Ben burada grupladığım elemanı bakın grup key ve person olarak veriyor. Aslında key ve value olarak düşünmeliyim. Grup olarak düşünmeyin siz bunu. Key'ini yazdıracağım. Onu da şöyle daha temiz ve okunaklı olması açısından age dersem, burada da şunu şöyle kullanırsam daha mantıklı bir yaklaşım olacaktır. Tekrar bir for each ile birlikte burada şuraya gelecek olan ne? Grup. Şimdi burada in diyerek aslında ben istediğim şeye, person'a ulaşmış olacağım. Daha sonra console nokta writeLine ile birlikte burada person nokta name'i yazdırabilirim. Bakalım çıktıya nasıl olmuş. Age otuz, otuz yaşında olanlar Mert Veli, yirmi sekiz olan Mehmet, yirmi altı olan Mesut ve Ali'ymiş. Gördüğünüz gibi. E, bu şekilde anlatmadığım, aktarmadığım gördüğünüz birkaç tane metot var. Daha doğrusu görmediğiniz birkaç tane metot vardı. İşte remove, remove at, remove all. Bunları görmüş olduk. Add, add range'i görmüş olduk. Element add, element at or default'u görmüş olduk. Diğerlerini zaten görmüştük ama güzel bir özet olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda da artık eğitim serimizi sonlandıracağız. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.